Gökçe Kapçak, hoş geldin.
Hoş bulduk.
Ya seni sosyal medyanı takip ediyorum. Çok değerli bilgiler paylaşıyorsun. Yumurtayı illa bir paylaşıyorsun. Her hafta var bir tane bir şey.
Her hafta değil mi? <laughs> Çok kıymetli.
Yumurta çok kıymetli bir besin. Ama bir sürü yeme şekli var.
Evet.
Te-, ya tereyağda mı kızartmamız lazım, yok zeytinyağında mı, haşlama mı, rafadan mı? Bir ara ses iyi olsun diye çiğ içenler vardı. Ya yumurtayı nasıl tüketmeliyiz?
Evet, evet.
Fark var mı bunların arasında?
Çok fark var. Şöyle söyleyeyim. G L P bir yatıyoruz kalkıyoruz, bu, bu ara zayıflama iğneleri konuşuyoruz ya. İşte onların tetiklediği hormon G L P bir. Haşlanmış yumurta G L P biri tetikleyen etkenlerden bir tanesi. Dolayısıyla biz dikkat edin. Bir yumurtayı haşlanmış yediğimizdeki tokluk süremizle, e, çılbır yediğimizde ya da çılbır yine yoğurt giriyor orada protein devrede ama, e, kırdığımızdaki yediğimiz tokluk süremiz arasında dağlar kadar fark var.
Doğru.
Dolayısıyla buradaki etken araştırdığımda görüyorum ki G L P bir üzerinden oluyor. Yani biz iki tane, benim ben bir taneyle yumurtayla da yetinmem. Siz de çok yakın zamanda safra kesesi ameliyatı oldunuz. İlk olur olmaz aynı olan danışanlara yumurta vermem ama çok değil, bir altı yedi ay sonra hadi bakalım bir tane yumurta ekleyelim de başlarım mesela onda bile.
Oldum evet. Bana yasak şu an.
Dolayısıyla yumurta çok önemlidir ve ben iki tane haşlanmış yumurtayla güne başlatırım. Evet, haşlanmış yumurta en çok tercih edilmesi gereken tokluk süresi açısından yumurta çeşidi. Onun dışında çılbırı çok öneririm ben Saray Hanım. Yoğurtla birlikte yediğimizde. Ha, buradaki tabii ki demir kalsiyum birbirini bağlıyor vesaire, o ayrı konu ama çok ciddi tokluk süresini uzatır. Aynı zamanda ben çılbırı ara öğünde de çok veririm. Sabah örneğin bir tane yumurta yediririm. O iki yumurtanın bir tanesi haşlanmış sabah yer. Öğlen yoğurtla birlikte çılbır yapar. Akşam da güzel bir et grubu ya da bir etli sebze grubu yapar ve günü kapatırız mesela. Yani yumurtadan çok fazla faydalanıyorum. Ya da çalışan bir kadın eve çok geç geliyor, ne yiyeyim dediği noktada hemen bir yumurta haşlayın ya da hemen bir menemen yapın derim. Yani yumurta kısacası yumurta ve yoğurt dediğinde akla hakikaten artık gelen isimlerden bir tanesi oluyorum. Çünkü yumurta çok sık faydalanıyoruz.
Yumurta evet ya, çok tok tutma anlamında çok iyi. Peki yani günde kaç tane yemeli? Mesela iki tane okey.
Hı hı.
Ee, sporcular beş altı tane falan yiyorlar ya da beyazı kas yapar, sarısı işte beyne faydalı gibi şeyler söyleniyor.
Yok, onu istemiyoruz. Evet, evet.
Ee,
Şimdi her açıdan baktığımızda tabii ki içerisindeki kolin değeri, beyin açısından, beynin aktivitesini etkilemesi açısından, çocuklarımızın işte okul başarısını etkilemesi açısından vesaire ya da sporda çok kullanılıyor. Ama tabii ki burada beş altı tane bunu kesinlikle istemiyoruz. Çünkü bir kere bu solid yük dediğimiz bir yük oluşturuyor. Ne yapıyor? Böbreklere proteinler, böbreklere bir yük oluşturuyor. Safra kesesine bir yük oluşturuyor. O kadarı da çok fazla. Hep söylüyoruz ya biz, denge. Yani dengede kalınmalı. Ha nedir? Spor mu yapıyorsun? Şimdi hiç spor yapmıyorsun, iki adet haşlanmış yumurta. Safra kesen ya da böbrekle ilgili bir sıkıntın yok. Spor yapıyorsan diyor ki iki adet haşlanmış yumurta, bir de yumurta beyazı ekleyelim sabah kahvaltısına.
O kadar. Yani hani ama üç, dört, beş yumurta falan bunlar çok zararlı. Yani orada bizim, ıı, oluşturduğumuz düzen aslında tamamen proteinlerimiz. Ha, bu arada neden yumurta diyorum? Çünkü anne sütünden sonra yüzde yüz sindirilebilen tek protein çeşidi yumurta.
Evet.
O yüzden biz çok tok kalıyoruz. O yüzden kilo kaybımızı çok güzel sağlıyor. Çünkü kalorisi çok düşük, altmış yetmiş kalori falan. Yani hani bizim gel ve çok pratik.
Evet, yumurtanın faydalarını da öğrenmiş olduk. Ağzına sağlık.
Rica
Gençlik Rüzgarı'nda konuğumuz diyetisyen Gülşen Altın. Ne konuşalım?
Vallahi benim konuşacak her zaman menopozla ilgili o kadar çok konum var ki.
Şu kasları konuşalım. Kas arttırımı, hayatımızdaki, bedenimizdeki önemi, dönemleri de çok önemli herhalde.
Evet, kas, kas. Evet, evet.
Mesela şimdi menopozda deniyor ki muhakkak kas arttırın.
Ya şöyle bir aslında şey var. Şimdi tam da şöyle bir e, terse doğru gidiyor aslında kişiler. Çünkü biz menopozda yavaşlıyoruz. Östrojen ve progesteronun, testosteron ama özellikle iki hormonun eksikliği bizde aslında hayatımızı, enerjimizi biraz yavaşlatıyor. Dolayısıyla aslında bizim kas çalışacak çok da böyle istekli, wow ben bugün gideyim de iki tane kalır, işte iki kilo kaldırayım öyle. Öyle bir durumumuz olmuyor. Şimdi bir kere yine her zaman söylüyorum, bir fizyolojik durumumuzu, tıbbi durumumuzu doğru tespit etmemiz gerekiyor. Ama biz şunu yapmamız lazım. Biz perimenopozdaysak veya menopozdaysak zorlayacağız kendimizi. Yani kendimizin e, ciddi anlamda çalışmaya zorlayacağız. Zaten kas kaybediyoruz. Kas kaybettiğimiz için ve çok hızlı kaybediyoruz. İnanın hiç anlamıyorsunuz. Yani menopozda, perimenopozda bir bakıyorsunuz ki böyle her tarafınız sallanıyor. Hiç anlamıyorsunuz birden. Dolayısıyla biz iyi kas çalışmamız gerekiyor. Ben çok şey denedim. Şimdi deniyorum. Yüzüyorum. Ondan sonra e, bir ağırlık kaldırmaya çalışıyorum. Kendimden bahset. Canım sıkılıyor, sinirlerim bozuluyor falan böyle.
Ay işte sevmem ağırlık kaldırmayı ama zorunda mıyız yani?
E tabii zorundayız işte.
<laughs>
Bu sefer sinirlerim bozuluyor. Hani böyle şey oluyorum. Hadi Gülşen yapmak zorundaysın, bunu çalışmak zorundasın. E, kendimi kendimi sürekli bir motive ediyorum. Bakın yani bunu konuşan ben uzman olarak bu kadar şeyi biliyorum. O yüzden de anlıyorum yani karşıdaki. Çünkü enerji olarak yani yeter kadar o esnada enerjimiz yok ama biz programlayacağız. Yani biraz kendimi bu konuda zorlayacağız ve programlayacağız. Gerçekten ağırlık kaldırmak zorundayız. Gerçekten kemiklerimizi yani kaslarımızı biraz e, direnç egzersizleri yaparak bu ne olur? Ben şeyi çok seviyorum mesela, hani pilates olabilir ama yetmiyor. Pilates'i güzel güzel hala yapayım ama yetmiyor. Yani biz ciddi ciddi bayağı ağırlık, işte sırtımıza ağırlık. Bir de şöyle oluyoruz ya, bu sırt kaslarını arkaya doğru almamız gerekiyor.
Hmm.
Ve dolayısıyla orada ciddi anlamda böyle pas, işte üç pas şunu çalıştık, iki pas bunu çalıştık biraz. Şimdi ben burada daha önce de bir tıbbi bir spor e, merkezi, yani bizim e, klinikte olduğu için oradan da çok iyi biliyorum ve oradan da çok deneyimim oldu.
Ee, birkaç tane alet var. Ee, bunların e, isimlerini bir e, bildiğimiz trambolin, yani çocukların atladığı trambolin, hiçbir şey yapamıyorsak trambolin bir e, şey yaratıyor, e, baskı yaratıyor, egzersiz baskısı yaratıyor. Atlayacaksınız, İp atlayacaksınız. Bak en basitleri diyorum.
Hiç beceremediğim iş.
Yapıyorum yani bu. Yani sevseniz de sevmem onu oyuna oyun haline getirmeniz lazım.
İp atlayacağız. Trambolin, hadi bir derece trambolin.
Şimdi eskiden hani ben e, şu an artık çok gündemde değil ama bununla ilgili çok ciddi çalışma var. Eskiden böyle titreşimli böyle power plate diye bir alet vardı. İnanılmaz bir kas ve eklem, eklemleri geliştiren ve artıran on beş dakika sadece.
Bilmez miyim, titretiyor. <laughs>
Benim cihazlar depoda duruyordu. Ben onu getirttirdim şimdi. Her gün bir on dakika onu yapıyorum. Çünkü öbürlerini beceremiyorum. Yani siz neyi beceriyorsanız, iki kilo ağırlık mı veya televizyon esnasında böyle iki tane su şişesini alıp kaldırır indirir misiniz?
Market dönüşü şöyle kaldıra indire poşetleri.
Heh, aynen. Kaldırıp indirir misiniz? O market torbaları bile çok önemli artık o ağırlıkta. Ee, onun için yani bunların hepsini siz neyi seviyor ama yapmak zorundayız.
Kolayı yok mu? Yani bir alet yok mu? Şöyle geleyim yatayım size, ondan sonra bana kas yapsın.
Ah çok isterdim size öyle bir çalışma <laughs> yapmak ama yani.
<laughs> Hani tamam zayıflıyoruz ama kas yapanı yok mudur?
Ya var kas ne var? Sadece karın var. Şimdi biz bütün kaslarımızı, sırt kasımızı çalıştıracağız.
Tabii.
Sırt, kollar, bacaklar, iç bacaklar, bütün her tarafımızı, en önemlisi de bakın buralara, bu kısımlarımızı çalıştırmazsak eğer biz öne doğru gideceğiz. Yani duruşumuz bozulacak. Zaten dik oturmuyoruz ki. Dik oturmadığımız için doğru nefes almıyoruz.
Doğru.
Yani baskı yapıyoruz çünkü. Yani buna o kadar her şeye dik... Şimdi bazen benim hastalarım şey, e, Gülşah Hanım o kadar çok şey var ki ben neye dikkat edeceğim? <laughs> Yani ben neye dikkat edeceğim diyor.
<laughs>
Ben de diyorum ki şu an odak noktanız perimenopoz ve menopozda sizsiniz.
Kas çok önemli bu dönemde.
Yani çocuklarınız tabii ki kocanız, eşiniz, işiniz ama önce birinci sıraya kendiniz alıyorsunuz. Sonra onlara yardımcı oluyorsunuz. Yani kasımızı korumak ve çalıştırmak zorundayız. Zaten diğer bölümlerimizde besin yoluyla bu kasları nasıl almamız gerekiyor? Bir de o var. Yani siz sadece kas çalıştınız, o da yetmiyor. Doğruyu bir de almanız gerekiyor. Doğru besin almamız gerekiyor. Yani o yüzden e, emek olmadan iyi yemek çıkmıyor. Yani
Aynen öyle. <laughs> Ay vallahi ağzınıza sağlık, teşekkür ediyorum. Çok hoşuma gitmese de bunları yapamadığım için.
ya ne yapmak zorundayız yani.
Yapacağım yani herhalde.
Sabah bir şekilde kalkıp, yani illa da sabah değil yani. Hani sizin en uygun, sizi rahatlatan, sizin en uygun olduğunuz ne zaman yaparsanız yapın ama bir şekilde dediğim gibi yani hiç değilse ip atlayın.
Yapın da ne zaman yaparsanız yapın diyorsunuz.
O da çünkü ekleme kasa bir basınç sağlıyor.
Ben beceremiyorum ip atlamayı.
Bisiklet sürün.
Siz atlıyor musunuz ip?
Tabii atlıyorum. Bisiklet sürün.
Aa, doğru mesela.
Çünkü ip atlama nasıl bir şey yaratıyor biliyor musun? Denge sağlıyorsunuz.
İşte dengesiz <laughs> oldum.
<laughs>
Yapışırım ikinci şeyde ipe dolanıp diye.
Yani denge sağlıyorsunuz.
<laughs>
Yani veya kendinize dediğim gibi çocuklarınızla bir oyun yapın. Eskiden biliyorsunuz ip ip tutar.
Tabii tabii o zıplamaları yapıyoruz. Ya da ben çocukları kaldırayım indireyim iki tane ağırlık, o da olur.
Heh, aynen.
Tamam, <laughs> anlaştık.
Yani kendimiz için biz bunları yapmazsak yaş, yaşlılığımızda çok büyük sorunlarla karşı karşıya kalırız.
Kas yükleyeceğiz vücudumuza. Doğru.
Yani ve maalesef ki yani şu an hani bir taraftan iyi, bir taraftan kötü, onu söyleyeceğim. Ee, genç hani e, yaş almış insanlar olmamız gerekiyor bizim. Ee, bir de işte maalesef dediğim konu o. Ee, artık böyle hani direkt e, ölmüyoruz. Yaşlanıyoruz ve yaş, yani o yaşta gerçekten kendimize iyi bakmazsak heh, sağlıklı yaş almamız gerekiyor.
Sağlıklı yaş almak çok kıymetli.
O yüzden daha önce bunun yatırımını yapmanız gerekiyor.
Aynen öyle.
Siz son dakika bunun yatırımını yapamazsınız. O zaten vücut da orada size e, o cevabı vermiyor.
Şeyde çok gördüm mesela, bir çekim için gittiğim bir yerde yabancılar yetmiş seksen tane bisiklet dünya turuna çıkmışlar.
Evet.
Yaş ortalaması yetmiş seksen, şoka girdim.
Ya.
Bisiklet turu.
Tabii. İşte ama kendinize ne diyorum? Kendinize o alana e, yaratmanız lazım. on kişi toplanıp bisiklet sürmek ama on kişi toplanıp yemek yemek içmek değil.
Bizde öyle. <laughs> Tabii, tabii. Ağzınıza sağlık.
Evet, şimdi yine perimenopoz ve menopozda e, dokunun gevşemesi, kollarda, bacaklarda sarkması, hani böyle tuzluk gibi şu alt kısımlar, iç bacakta e, bacakların sarkması, e, kişileri yani özellikle e, kadınları çok mutsuz ediyor ve kendini yine böyle yaşlanmış hissediyor. Bir de tabii arka background'da zaten depresyon da gelişiyor ya, e, o da e, inanılmaz zaten bir tetikleyici unsur ama bir de kendini böyle sürekli aynada incelemeye başlıyor kişi. Daha önce aslında hiç incelemediği kadar incelemeye başlıyor ve daha çok kendini depresyona sokuyor. E, burada o yüzden e, böyle bir kişiler bize e, çok başvuruyor. Ben de o zaman hep şunu söylüyorum, yani bu e, tedavi edilebilir bir şey ama motivasyonumuzu hemen, yani biz ilk etapta bir çalışma yapıp bir yukarı çıkartmamız gerekiyor. Yani hastanın bir moralini düzeltmemiz gerekiyor. Ondan sonra zaten o işte diyetini de yapacak, yürüyüşünü de yapacak, bir e, hayatla ilgili enerjisini tekrar artırıyor. Orada biraz yaşam enerjisi düşüyor ya. E, ben bununla ilgili mutlaka bir araştırma vardır ama ben bakmadım.
Gökçe sen bak dersin şimdi.
Evet.
<laughs>
<laughs> Evet, ya mutlaka vardır. Yani bu depresyonla birlikte yaşam enerjisinin e, kadınlarda e, düşmesiyle ilgili. Çünkü emekliliğe ayrılmak da aynı dönemde denk geldiği için kendini bırakma hali oluyor. Ve sanki hani dünya başlarına yıkılmış, artık bu saatten sonra hiç eskisi kadar güzel olamayacakları, eskisi kadar
Bir de ben bölüyorum, ne görüyorum biliyor musun? Ee, danışan o yani menopoza girdikten sonra özellikle bu işte kırk sekiz ve üstüyse tam kendine bakma zamanı. Yani çocuk büyümüş, okula gitmiş, üniversite çağında ve artık evi terk etmiş.
tabii
Ee, dediğin gibi senin şey emekliye ayrılmış. Tam artık gezecek, tozacak, giyinecek, şıkır şıkır dolanacak, arkadaşlarıyla buluşacak falan.
ama yapmıyor.
Ve o süreçte dediğin gibi senin aa ne oldu gibi bir durum oluyor.
Tabii. Giyinmek istemiyor. Ee, yani giyindiği zaman işte kolunu, bacağını vesaireyi görüyor. Dolayısıyla artık bunlarla ilgili gerçekten kendi motivasyonumuzu e, aşağıya çekmeden çok gelişmiş teknoloji var. Sadece hani neye ihtiyacınız olduğunu, ne istediğinizi yani kişiler farkına varıp ve biz de ona göre tedavileri yapıyoruz. Önemli olan o kişiye göre düzgün tedavi sırayla yapmak. Bir de şu oluyor, yani geliyor ya o kişiye, e, kolunu, bacağını, karnını, sırtını her şeyi istiyor. Ben de diyorum ki ya sıraya alalım. En sorunlu bölgeden başlayalım yavaş yavaş. Bizimle birliktesiniz. Bunu böyle bir senelik bir sürece yayın. Böyle ufak ufak biz tedavi yapalım. Zaten ilk tedavi yapılınca da aa evet bunun bir çözümü var diye başladığı zaman hemen motivasyonlara birkaç kilo da verdiyse hemen evet ya artık ben e, eski halime dönebileceğim.
Hemen artıyor motivasyon. Evet.
Genellikle de şu beni çok üzüyor ya. E, fotoğrafla geliyor ya.
Ne üzüyor? Ha.
Ben eski halimde böyleydim diyor. Ona çok üzülüyorum. <laughs> Ben de tabii ki oraya tam varamasak bile daha oraya gelemedik. E, ama oraya çok yakın e, bir noktaya e, kilo olarak ve vücut olarak getiriyoruz.